Evet. İsra Suresinin 18. ayet-i kerimesi de yanlış açılan bir yer. Kime sorayım bunu da yanlış açıldığını? Bakayım kime sorayım. İçinizden biri söylesin. Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını dünyada hemen verir, sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız. Bak. Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse, doğru dileyenler de var. Ona, yani dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını dünyada hemen verir, sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız. Burada dilemeler karışmış. Açalım onu. Dünyayı dilerse, doğru, kişi dilerse, ona, yani dilediğimiz kimseye, burayı bak ona diyor, sonra yani o da değil, dilediğimiz kimseye diyor. <laughs> Halbuki dileyen kimseye diyecek burada. Dileyen kimseye dilediğimiz kadarını, dilediğimiz kadarını değil, dilediği kadarını, dilediği, Elestü bi Rabbikum hitabında ahitleştik ya. Evet. Dünyada hemen veririz, sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız. Doğruyu okuyalım bakalım şimdi. Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dileyen kimseye, kaderi içerisindeki, gördün mü? Kaderi içerisindeki dilediği kaderini dünyada hemen verir, sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız. Ne güzel. Allah'tan ahitleşmemizi, ne dilediysek onu bize verdiğini. Kelam Allah, kelimeler çok mühim. Evet. Allah sıfatlamayacak. Şimdi ben şu yukarıdakine Halis Demir Bey'in ayet de olsa aklıma ters düşüyorsa ayet değil derim diyor, değil mi? Ve ben de buna ayet değil derim ya. Bu ayet değil. Çünkü Allah sıfatlanmış. Kullar arasında ayrım yapmış. Allah da böyle bir Allah değil. Öyleyse bu ayet değil. Uydurma diyorum. Bu uydurma.
Adam doğru söylemiş. Ha, artı doğru bak. Ayetin, asıl ayetin Arapçası metnini inkar edemezsin. Eğer metnini inkar edersen kafir olursun. Bir ayetin Arapça metnini inkar edersen kafir olursun. E niye hocam? Ha. Kur'an'ı biz indirdik. Kıyamete kadar bekçisi biziz. Onun tek bir harfinde ne tahribat ne de tahrifat. Ne silebilirsin ne de yanlış yazabilirsin. Metninde. Metninin bekçisi Allah. Bunu inkar edemezsin. Ama ayeti açan insanın Allah'ı sıfatlamışsa böyle ayet değil dersin. Bu ayet değil. Allah'ı ne yapıyorsun? Eksik sıfatlardan münezzeh olan Allah'ı koruyorsun. Ve Allah-u Teala benim bu söylediğime şu ayetten cevap veriyor. Allah söylemediği halde Allah böyle söyledi diyen ateşte, yani azapta yerine hazırlasın diyor. Hazırlasın. Bak, her konuştuğumuzda ayet getiriyoruz. Ayet. Ayetleri açmak çocuk oyuncağı değil. Ehli sünneti korumak, hurefalarla üstlenip de hakikati üstüne hurefaları serpmek değildir. Ehli sünnet, eğer ehli sünnetse ilmi yapsın, ilim yapsın, ilim, onun ilme ihtiyacı var. Sen ehli sünnetin bekçiliğini yapamazsın. Daha çok var sana. Ehli sünnet deyip dini hurefalara çevirme. Ve Allah'ın indinde de belli bir yere gelmeden ben ehli sünneti müdafaa edeceğim dersen cehennemdeki azabını hazırlarsın. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dilediğimiz kimseye, dilediğimiz kadarını dünyada hemen verir. Doğrusu Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dileyen kimseye kaderi içerisinde dilediği kadarını dünyada hemen verir. Ne güzel. Biz şimdi Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde Allah-u Teala'nın ahitleştiğimizi yazarken orada bir kelam kullanıyorum ben. Tas tamam diye. Tas tamamın manası kişinin dilediği kadarını ne üstünde ne aşağısında. Tas tamam kelamı Allah'ı sıfatlamaktan kurtarır. Çünkü daha evvel de söyledim, tas tamam değil de fazlasını verse şımardım ben bunu yaptım der. Eksik verirse ben sana ibadet edecek zaman bulamadım bunu yapmadım der. Onun için kelimeler tam yerine oturacak. Evet. Her zaman söylediğimiz gibi dünya alemi dört başı cevri cefa yeri değil. Üç başlı cevri cefa yeri, bir başı da sevkü sefa yeri. Zevkü sefa yeri. Öyleyse üç başlı cevri cefayla insan mücadele etmeye kalkar ve kafasını ona takar, streslere kapılırsa kendini yazık eder. Ne diyecek? Ben üç başlı cevri cefanın içerisinde bir başlı zevk-ü sefayla beraber olursam Rabbimi bulurum. Yoksa bu üç başlı cevri cefayla eğer mücadeleye kalkarsam şeytanla mı mücadele edeceksin? Dünyayla mı mücadele edeceksin? Nefsinle mi mücadele edeceksin? Bak, üç başlı cevri cefa. Bir başlı zevki sefa. Nedir bu? Üç başlı cevri cefaya karşı sende iman, sende akıl, sende Allah'ın ilhamı. Sende bunlarla ne olacaksın? Bırak düşmanları, düşmanlar kendilerinden yorulsun. Değil mi? Evet. Yoksa seni dünya bir batak gibi çeker. Şeytan sana iva verdikçe nefsinin hoşuna gider. Nefsin alabildiğine parlamış at gibi seni efendime söyleyeyim zorluklara sürer ve kendine yazık edersin. Ama sabır, ilham, aklın sana doğru yolları gösterir. Evet.
Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse, insanların bazıları ahiret alemini arkaya atar, dünyayı ön planda tutar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sahip olmak ister. Hiç ölmeyecek. Burada üzülerek söylüyorum bunu ama çırılçıplak soyunanlar hep aklıma geliyor bunları okuyunca. Dünyaya sarılmışlar. Yaşam demişler. Plajlarda soyunup çırılçıplak yatmışlar. Dost tutmuşlar otellerde, efendime söyleyeyim, müşaverede bulunmuşlar. Deniz sefalarıyla sefa yapmışlar. Allah'ın insan üzerindeki nimetini unutmuşlar. İnsanın Allah'a döneceğini unutmuşlar. Şu çarçabuk geçen dünyanın zevk-ü sefasına kapılmışlar ve bu bataklık içerisinde kendilerini yaşıyorum zannetmişler. Bu yaşam içerisinde ayağına bir çakıl taşı batmış olsa, canının nasıl acıdığını bilip de oradan nasıl ayağını çektiği gibi, bu nazik göze bir ince kıl batsa, o gözünü nasıl koruduğunu bir bilse, daha dünyada ya ahiret aleminin sonsuz hayatında sen bu ebedi azama buradaki geçici birkaç dakika için nasıl çırılçıplak soyunup da ahiretini perişan edersin? Böyle konuştu mu bana düşman olurlar. Bana düşman olma, kendi nefsine düşman ol. Sana nefsin düşmanlık yapıyor. Sana şeytan düşmanlık yapıyor. Çünkü şeytan insanın düşmanı, Allah söylüyor bunu. Sana dünya düşmanlık yapıyor. Sana süslü görünüyor. Allah söylüyor onda. Sarı sarı altınlara, çilçil buğdaylara, ya çilçil altınlara, sarı sarı buğdaylara gönül verenler diyor. Dünya seni bir bataklığa çekiyor. Hiç mi düşünmüyorsun seni bu şekilde yaratana ihanet edip sana vermiş olduğu bu bedeni çırılçıplak soyunup da paçavra gibi duruma düşürmek yakışır mı insana? Yakışır mı? Ehli sünnet. Söylüyorsan böyle söyle, ehli sünnet. Sen nasıl ehli sünnetsin? Evet.
Bak ne diyoruz? Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse, insanların bazıları ahiret alemini arkaya atar, dünyayı ön planda tutar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sahip olmak ister. Ayet nasıl açılmış? Dilediğimiz kimseye dilediğimiz kaderini dünyada hemen veririz. Dünyada kaderini değil, dilediğimiz kadarını dünyada hemen veririz söylemektedir. Bu söylenen yerde iki tane yanlış var. Bir, dilediğimiz kimseye, ikincisi dilediğimiz kadar denmektedir. Dilediğimiz kimse değil, dileyen kimseye kaderi içerisindeki dilediği kadarını veririz. Doğru açılan ayet böyle olması lazım. Çünkü arkadaki ayet bunu ispatlamaktadır. Sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız buyurmaktadır. Yani Allah'ın dilemesi değil, Allah'ın dilediği kadarı değil, kişinin dilediği kadarını, dilediği kadarı kaderi içerisinde verilir, sonra da kınanmış olarak cehenneme sokarız diyor. Ben ayetleri söylüyorum. Evet. Şimdi ayet yanlış şekliyle açıldığında hem Allah-u Teala dilediği insana dünyada dilediği kadar verecek, sonra bu insana dileyip de verdiği nimetlerinden dolayı bunu kınayıp cehenneme sokacak. Manayı nasıl? Bu insan kendiliğinden ne yaptı ki kınandı? Sen dilediğin kadar verdin, o da dilediğini kullandı. Bu insan Rabbimizin verdiklerini kullandı. Halbuki ayetin hakiki manası yukarıda açtığımız gibidir. Her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dileyen kimseye kaderi içerisindeki dilediği kadarını dünyada hemen verir. Çünkü bir beden vermiş. Onu o beden içerisinde rızkını verecek ve o rızkını temin ederken kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispat edecek. Sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız. Evet. Demek ki bu dünya yeri bir alışveriş pazar yeri. İnsan kendi nefsiyle alışveriş yapacağı bir pazar yeri.
Eğer bu dünyada bu alışverişini hakkın emriyle dosdoğru yolda Rabbimizin rızasını kazanmak için yarattıklarının ahvalini gözeterek ihtiyaç sahiplerine kendinden feragatle malını satarken o insanları düşünerek vermesi, ihtiyaç sahibi de malı alırken onun zengin ve fakir olmasına bakmadan malının değerinin üstünde vermemesi, kişinin devamlı hakkı düşünerek o malını satması, benim öyle kullarım var ki ne bir alışveriş ne bir ticaret onu benim zikrimden alıkoyar ayeti kerimesinin karşılığındaki insan durumuna düşer. İşte kişi kendisi dünyada bir pazarlık içerisinde alışverişiyle, hareketleriyle, kimle? Allah'ın emirleriyle bir alışveriş içerisinde. Bunu unutmuş, dünyada kimi kandırırım? Kimden daha fazla para alırım? Kimden daha şunu kandırırsam şu sefa, sevik sefa yerine giderim. Şöyle bir üst model araba alırım. Şöyle şurada bir deniz sefası plaja giderim. Git. Onun hesabını vereceğini düşündün mü? Evet. İşte Allah'a arkamızı döndük. Allah'ı hatırlamıyoruz. Allah'ın bize vermiş olduğu bu nimetleri, yağdırdığı bu rızkını unuttuk. Hep kendimiz alıyoruz. Kendi gayretimizle yapıyoruz. Ya bu rızık senin kaderinde yoksa istediğin kadar koştur alamazsın ya. Kaderindeyse zaten sen istedin. Rabbin sana verir. Attığın herhangi bir adımda o rızkını alırsın. Öyleyse benim deme. İstediğini Rabbin yarattı, sana verdi. Sen de bunu alırken bir ticaret yaptın. Ne ticareti bu? Acaba Rabbini hatırladın da haram mı aldın? Yoksa Rabbini hatırlamadan haram mı aldın? Rabbini hatırlayarak helal mı aldın? İşte bir ticaret bu. Ama kimse bunu düşünmez. Evet.